on altı Ekim Cuma günün özetinden merhabalar. Bugün Bursa'da yaşanan gelişmelere kısaca göz atacağız. Günün ilk gelişmesi Bursa Kerevitaş'ta bir işçi koronavirüsten hayatını kaybetti. Sendika sessiz. Bursa'da dondurulmuş sebze, meyve ve unlu mamuller üretimi yapan Kerevitaş'ta işçi Ahmet Durmanlar koronavirüsten hayatını kaybetti. İşçiler fabrikada örgütlü Özgıda İş'in sessiz, sessizliğine tepkili. Bursa Tabip Odası sadece hakkımızı istiyoruz. Bursa Tabip Odası Başkanı Doçent Doktor Alparslan Türkan, Covid on dokuz salgının başlangıcından bugüne bize bildiren ellisi hekim olmak üzere yüz on sağlık emekçisini kaybettiğimiz üzüntüsüyle açıklıyoruz. Dünyada pek çok ülkede Covid on dokuz meslek hastalığı ilan ettiği sözlerine ekleyen Bursa Tabip Odası Başkanı Alparslan Türkan, Türkiye'de ise halen uygulanan uygulama hayata geçirilmediğini söyledi. Marmara Birlik ürün alım fiyatlarını açıkladı. Marmara Birlik iki bin yirmi yirmi bir iş yılında sofralık ve yağlık zeytin fiyatlarını açıkladı. Tavan fiyat on beş elli T L, taban fiyat altı T L, yağlık zeytin fiyatını da beş nokta on T L olarak belirledi. Bursa altı asırlık mimariyle Avrupa vitrininde. Avrupa Tarihi Termal Kentler Ağı'nda Türkiye'yi temsil eden şehirlerden biri olan Bursa, her yıl on altı Ekim'de düzenlenen ve ana konusu termal mimari olan Avrupa Termal Mimarisi Günü etkinlikleriyle bin üç yüz seksen beş yılında çifte hamam olarak yaptırılan eski kaplıca ile Avrupa vitrine çıkıyor. Sağlık Bakanı Koca, Bursa ve bazı illerde vakalar artıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, son bir haftada İstanbul, Bursa ve bazı illerde vaka sayılarında artış eğilimi var dedi. Bursa Valisi Yakup Canbolat ise bütün yurtta olduğu gibi Bursa'da da pozitif hasta sayısında artış olduğunu söyledi. Yanındaki heyet ile birlikte denetime çıkan Vali Canpolat, küçük işletmelerde pozitif vakaların filyasyon hikayesi tespitlerinde güçlükçe yaşandığını belirterek kimse başkasıyla temas kurduğunu söylemiyor. Karabıyık, Milli Eğitim'in kitapları yetersiz, yardımcı kitaplar veliye yük. C H P Eğitim Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Lale Karabıyık yaptığı basın açıklaması ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın bazı niteliksiz ya da yetersiz kitapları nedeniyle kaynak ya da yardımcı kitap ihtiyacı duyan ve gelir yetersizliği nedeniyle bu kitapları edinemeyen öğrencilerin durumunu meclis gündemine getirdi. üç Trakya kadar alan ekilmiyor. C H P Parti Meclis Üyesi Gökhan Günaydın bugün Bursa C H P İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Ziyareti sırasında konuşan Günaydın, A K P döneminde Türkiye'nin yirmi beş yıl öncesine kadar çevre ülkelere ihraç ettiği tarım ürünleri konusunda bugün artık ithalatçı ülke konumuna geldiğini söyledi. Trilye Sanat Evi'nde sona doğru. Mudanya Belediyesi'nin tarihi, kültür ve turizm kenti Trilye'de yapımını sürdürdüğü Sanat Evi projesi sona yaklaşıldı. Kütüphane, okuma, dinlenme salonları ve sanatçı konuk odalarıyla projelendirilen Trilye Sanat Evi iç mekan düzenlemelerinin ardından yıl içerisinde hizmete açılacak. Günün özetinden bu akşam bu kadar. Yarın görüşmek dileğiyle.